Hiç fayda yok. Muhabbet yapma bana ha.
Hadi. Hadi. Az önceki hareketleri yap.
Ne? Yapmam ha.
Yapacaksın.
Kimse bana emir var ki konuşamıyor.
Emrivaki konuşuyorum lan, ne olacak?
Kimse bana konuşamaz.
Nasıl konuşamam? Yap.
Hadi be.
O zaman şöyle.
Şey. Ne?
Lütfen Murat. Dans eder misiniz Murat Bey?
Edemem.
Ha, emrivaki konuşamaz. Tamam, bir bira ısmarlıyorum. Ne istersem yaparsın sen bir biraya.
Ben paramı veriyorum. Paramla alışveriş yapıyorum ha.
Nasıl veriyorsun? Bakayım parayı. Vay be.
Ben paramı veriyorum. Ben insan evladıyım. İnsan evladı.
<laughs> Biz neyiz?
Ben Bursa çocuğuyum.
Hani Murat malzeme?
Ya Seyfi abi. Harbiden.
YouTube'a vereyim mi seni? He? İnternete vereyim mi seni?
İstediğin yere ver be abi.
Tamam, peki. Bak söylemedi deme.
Ver be, internete ver. Meşhur olalım.
Tamam, peki. O zaman Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler desene.
Dur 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 diye yapma.
Tamam abim, ben de söyleyemedim.
Sen aynı kelimeyi yapıyorsun.
Tamam, sen söyle o zaman.
Ben anlamaz.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. De bakayım bir kere ya.
Yaz köşesi. Su şişesi. Ortada su şişesi.
<laughs> O zaman şey de
Ben alayım suyumu. Hadi hadi. Anlamaz anlamaz.
şu karşıda dibi kurgu kalın kara kaba ağaç de.
Ben meşhur olmak istemiyorum. Aman kamerada çekmeyin. Ben meşhur olmak istemiyorum.
<laughs>
Falan filan.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? Öyle hareketler hareketler falan.
Tabii bugün işi olmuş da ondan işi olmuş burada.
Ne yapıyorsun?
İşin oldu değil mi?
Ne yapacağım lan? Ben meşhur olma niyetim yok. Ben özüm suyum neyse oyum ha.
Vay be, helal olsun be. Delikanlı adam dediğim böyle olacak be.
Kapat.